Ali sen karşıla. Ben erken dönmeye çalışacağım. Ne, nasıl tanıyacağım? Mutlaka çiçek getirir. Of Türkan.
Hiç değilse izin verseniz de ileride hekim olacak arkadaşlarımız bu dersten faydalansa.
İnsanları bir hayvan gibi tecrit etmişler.
Ethem Utku. Bu adamcağız zavallı bir hayalperestti sadece.
Beni düşünme artık. Hastalarını düşünsen.
Doktor olmak için yaratılmışsın.
Ağrı, ateş, kusma var diye illa apandisit mi olacak?
Benden yaşça ve mevkice büyük birinin tutup benimle çekişmekten adeta hoşlanıyor olmasını anlayamıyorum Ali.
Hocam demenizi tercih ederim Türkan Hanım. Korkmuyorsun ha?
Hayır.
Pek cesur Türkan Hanım da korkuyormuş aslında.
Lepra pavyonda bir isyan çıkmış galiba.
İsyanı ben çıkarmadım hocam.
Ama beni bu işe sen bulaştın. Zira senin yaptığın hekim olmaktan öte bir şey.
Hayır. Bu hekim olmanın ta kendisi.
Onu buralara, bu mahrumiyete sürüklemekte tereddüt etmedim.
Türkan'la biz hekimiz. İşimiz insan için çalışmak.
Fidan için o sefil tecrit bir çare değil.
Dua et parlak talebesin. Yoksa okuldan atıp sesini kısarlardı. Aferin.
Ben sana inanmak istiyorum hocam.
Niçin sadece Türkan değil?
Yetmez. Sen mutlaka isminin yanına bir ünvan yazdıracak insanlardansın.
Alışmayacağım. Ethem Utku bir hekim, ilim adamı.
Ben?
Ömrüm boyunca ölümün galip gelmesine müsaade etmemek için elimden geleni yapacağım.
Bir şeyleri değiştirmek istiyorsan kendini attırma. Okulunu bitir, ihtisasını yap, söz sahibi ol, ondan sonra dönüş.
Ölmeyecek.
Kaybettiğin her hayatı cesaretle sırtlanacaksın.
Hiçbir insan acılarının içinde boğulmaya terk edilemez.